Cumhuriyet Halk Partisi Balıkesir Milletvekili Serkan Sarı, Erdek Belediye Başkanı Burhan Karışık, CHP Erdek İlçe Başkanı Hale Tuna ve çok sayıda Erdekli'nin katılımıyla Erdek Hükümet Konağı önünde bir basın açıklaması yaptı. Sarı, yıllardır Erdek halkının beklediği Adalet Sarayı projesinin hala yatırım programına alınmamasına tepki gösterdi. Serkan Sarı açıklamasında 21 Ağustos tarihinde Adalet Bakanı ve AK Parti iktidarına seslenerek Erdek'teki Adalet Sarayı'nın neden hala yapılmadığını sormuştu. Sarı şunları ifade etti. Şu an içinde bulunduğumuz hükümet konağında birkaç oda ve dar koridorlarda dava dosyaları pazar arabalarıyla çuvallarda ve poşetlerde taşınıyor. Mahkeme salonu ise küçücük odalara sıkışmış durumda. Yazın nüfusu 400 bine ulaşan ve turizm başkenti sayılabilecek Erdek gibi bir ilçede adalet hizmetlerinin bu şartlarda yürütülmesi kabul edilemez. Hem ilçenin gelişimine hem de vatandaşların mağduriyetine göz yumuluyor. Sarı, Erdek Belediyesi'nin 8 yıl önce Adalet Sarayı yapılmak üzere tahsis ettiği arazinin hala yatırım programına alınmadığını vurguladı. Sarı bu durumu mecliste de gündeme getirdiklerini, yazılı olarak taleplerini ilettiklerini ve Erdek halkının projeye sahip çıkılması çağrısında bulunduklarını söyledi.
21 Ağustos günü buradan yine bulunduğumuz bu noktadan Adalet Bakanı'na ve AKP iktidarına seslenmiştik. Erdek halkının Adalet Sarayı ne için yapılmadı diye. Şu görmüş olduğumuz hükümet konağı içerisinde birkaç odanın içerisinde ve koridorlarda dava dosyaları pazar arabalarında, çuvallarda, poşetlerde, mahkeme salonu ise küçücük odaların içerisine sıkışmış vaziyetteydi. Erdek halkının 30 binin üzerinde nüfusu olan, yazın 400 bini bulan ve turizm başkenti sayabileceğimiz bu ilçemizin hukuksal işlerinin görüleceği salon burası olamaz. Buraya bir yatırım yapılması gerekiyor. Erdek Belediyesi'nin Adalet Sarayı yapılmak üzere tahsis ettiği yer hazır. 8 yıldan beri yatırım programına alınmasını bekliyor diye çağrıda bulunduk. Meclise döndüğümüzde de bakana bu konuyla ilgili meclisimizde yazıyla talepte bulunduk. Erdek'in halkının talebi olan, yeri tahsisi bitmiş olan, 8 yıldan beri yatırım bekleyen bu projeye sahip çıkın diye. Sağ olsun bakanımız bu konuyla ilgili çağrımıza cevap vererek meclisten yatırım programına 2024'te proje programında oldu. 2025 için de yatırım programına alınması gerektiği yönündeki çağrısını ve yazısını tarafımıza iletmiş bulunuyor. Bakanın bu talebi, Erdek'in adalet binasının yapılması, Adalet Sarayı'nın yapılması ile ilgili talebi olduğu yönündeki beyanı elimizde. Peki 2025 yatırım programı açıklandığında ne görüyoruz? Erdek'e herhangi bir yatırım yapılmadığını, bakanın bu talebinin iktidar temsilcileri tarafından ciddiye alınmadığını, Erdek halkının taleplerine kulak tıkandığını ve bugün burada herhangi bir yatırım yapılmayacağı haberini öğrenmiş bulunuyoruz. Bu üzücü bir haber. Erdek halkı Bu memleketin, vatanımızın evlatlarından oluşuyor ama iktidarın temsilcileri dönüp Erdek'e bakmıyor. Hiçbir sorununa, talebine cevap vermiyor. Bakanın taleplerine rağmen hala buradaki sorun çözülmüyor. Bu acı tablo 2025 yılına geldik. Koridorlarda mahkeme dosyaları, küçük odalarda mahkeme duruşmaları yapılmaya çalışılıyor. Balıkesir'e yakışmayan bir durumdur bu. Buradan Balıkesir Milletvekili olarak iktidara sesleniyorum. Bu yapmış olduğunuz utanç tablosunu bir an evvel çözmeniz gerekiyor. Burada vatandaşlarımızı mağdur edemezsiniz. Bu yatırım programına bir an evvel alarak Balıkesir'in, Erdek'in bu talebine ve bakanın bu isteğine cevap vermenizi bekliyoruz.